Yasir merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stone Factory Stone Factory'le karşınızdayız. Arkadaşlar biz siz yokken bir şeyler yaptık. Çünkü video çektik de başarısız oldu. Böyle deneyeyim. Kırm Çakıl veriyor, evet. Çıktı çıktı. O yüzdenmiş.
İngilizce'de mi oluyor bir tek?
Evet, Türkçe çalışmıyor bu harita.
Abi ben de yapmak istiyorum.
Sende oluyor mu?
Bende de geliyor çakıl.
Sanırım haritaya İngilizce girmemiz gerekiyormuş.
Ben de Türkçe hala.
Olsun, ben de İngilizce diye. Ben şuraya koyuyorum. Yaz bak.
Ne?
Maden çıkıyor.
Oo.
Sen neden alıyorsun? Ne çıktı? Ne çıktı?
Allah'ım iki tane. Bu ne? Al şunu al bak ben meşale.
<gasps> Elmas parçası.
Yasin abimin video.
Elmas parçası. Elmas parçası.
Ya.
Lan.
Elmas parçası. Ondan elmas yapılıyor ondan.
Onu o zaman bana verme.
Ben de mi koyacağım? Tamam, koyuyorum.
Alo baba.
Allah'ım elmas yapacağım.
Bir şey yapmıyorum. Kulaklığımda bir şeyler izliyorum.
Ben bir şey yapayım. Şunları kırayım. Elmas çok işe yarıyormuş. Neyse ben şey yapayım buradan. Sandık yapacağım. Fırın ve sandığın yapılması aynı bu arada. Fırın mı yapayım? Sen fırın yap, ben sandık yapayım. Onu anlaştık mı?
Allah'ım ölümsüzlük totemi mi çıktı? Yok. Rüyaya bak.
Rüya mı? Tamam. Müzik çok güzel değil mi arkadaşlar?
Ya evet ya, Minecraft'ın müziklerine bayılıyorum.
C dört yüz on sekiz yapmış bu müziği.
Aferin ona, kafası çok güzel çalışıyor.
Adamın ama şeyi de yaptı. Hani bozuk müzik diski vardı ya, onu da o yaptı.
Al sana bir yakını tekti.
Ne? Yine.
Bir sana yakını tekti, üzgünüm.
Like'ını, dislike'ını mı?
Hayır. Siyah kalktı bir, o da ben.
Neye? Bu videoya mı?
Bak.
Elmas yapacağım ben. Oo!
Çıktı mı? Elmas mı?
Diamond King. Şşt.
Ay, elmas. Tamam, ben şuraya sandığı koyacağım. Şuna koy her şeye. Yasin şeyleri şuna koy. Şeyleri şuna koy. Yasin şurada sandık var.
Dur.
Madenleri oruna koy. Ben de yapacağım. Ben sana da yapayım mı aynı şeyden? Yasir.
Abi bu ne?
Aynı şeyden ben de sana yap.
Konveyör var.
Conveyor ne?
Bilmiyorum.
Bakayım göster.
Bu dropper'ların attığı var ya Roblox.
Aa evet, onu şimdi yapma. O ne?
Bu ne? Elektrik paneli midir? Nedir?
E- evet sanırım o. Elektrik paneli falan var bunda. Bakayım.
Bakayım bakayım ne? Oo.
Müzik şeyi sanırım.
Aga bunlar ne?
Key crafting, anahtar crafting'i varmış.
Mıknatıs var.
Bence yapma.
Ben de.
Ben de sana şey yapacağım. Sana şey yapacağım ben.
Tamam, ben böyle maden kazacağım.
Evet, sana aynı şeyi yaptım. Benim de var, senin de.
Bu işe bayıldım doğrusu.
Ben de şuraya yanına ben de yapayım senin. Ya. Bence bir senin yer olsun, bir de bu.
Abi bana hep elmas çıkıyor.
Şunu da yerini değiştireyim.
yirmi tane topla.
Ya şunu da şöyle koyayım. Ben de toplayacağım.
Topla topla, çok işe yarayacak.
Vallahi. Ya çok sevdim ben bunu. Sen? Şuradaki benim.
Abi yirmi tane topladım. Bakayım neler çıktı.
Ben de yirmi yapayım.
Ay zümrüt çıktı sanki.
Koy, sandığa koy onları. Anladın mı şeylere? Sandığa koy çıkan şeylere. Lapis çıktı. Hem de full lapis. Redstone lapis. Ne çıktı? Oo, çok iyi şeyler çıkıyor. Neyse.
Hmm.
Arkadaşlar bu mod güzelmiş. Yasin sana göre.
Bence de.
Elmas çıktı. Elmas parçası. Elmas nedense az çıkıyor. Tabii ki de az çıkıyor.
Bana çok çıkıyor. Niyeyse. Hep mavi bir şey çıkıyor bana.
Lapis de olabilir birisi. Sandığa koydun mu?
Ben kazıp koyacağım.
Bakır da çıkmış. Lapis de çıkmış.
Abi az önce bug yaptım. Ben zümrüt yapabiliyorum.
Cidden mi? Nasıl?
Abi istiyorsan al bak ama bana geri vereceğine söz ver.
Tamam.
Attım sana.
Neyi? Tamam, ben şunları şöyle koyayım. Bence sandığa koy her şeyini.
Tamam.
Ben de koyuyorum.
Abi toprak niye çıkıyor?
Toprak mı çıkıyor?
Evet.
Topraktan ağaç elde edebiliriz.
Az önce yanlışlıkla çakılı koydum ve çakıl taşı çıkardım.
Toprak çıkaran bir şey daha vardı sanki bunda.
Ben bir tane abi ben demir set çekebilir miyim?
Yapılamayanlara da bakalım. Ben bakıyorum. Su şeyler, power şeyler çok işimize yarar. İstersen
Yedi tane ya.
Spawner yapabiliyorsun. Nether spawner. Abi bu modda ne kadar şeyler var ya. Slime pet. Slime pet mi? Neyse çok şey var. Abi buna para vardı, para.
Biz odun
Odun mu? Odun yapmak için toprak gerekli bize. Toprak.
toprakla mı yapılıyor?
Evet. Diyebiliyorum. Öyle. Toprak ile ama iki toprağımız olmalı.
Arkana bak.
Ne? İyi. Teşekkür ederim.
Hepsi çık. Bana çöp çıkıyor.
Bundan da aynı şey çıkıyor. Ay yaprak çıktı. Şura, şuralara ben toprak şey koyacağım. Toprak.
Hep elmas çık. Hep hep.
Çok iyi, bunlardan da elde ediyormuş Yasir. Bu arada. O aksayı da ya çıktı. Ağaç çıktı.
Ne?
Evet, o aksayı. Şunda da şey yapılıyor. O aksayla ne yapılıyor şunda söyleyeyim mi? Odun. Böyle daha çok çıkıyormuş ya.
Abi hamur lazım bana ya.
Ben toprağı işliyorum. Uh iyi iyi. Güzel güzel şeyler çıkıyor.
Bu ne?
Bambu çıktı.
Bu ne?
Ne?
Element Extractor diye bir şey var.
Bakayım, göster.
Bu
Sonra element yapıyordu o ama enerji gerekli.
abi
Sen ne yapabiliyorsun?
şey yapmam lazım. Hamur var ya. Başka, başka ne var? Allah hamur yap. Yapayım mı?
Onun taşlı taşlı bir elmaslı hamur vardı. O hamurun özelliği var, ne söyleyeyim mi? Seni yerin dibine atıyor.
Ne gerekiyor?
Ben ne yapayım? Şimdi bize Yasir taş, ilk önce taş gerekli bize, taş.
Ben ganimet Tamam sen topla, ben ganimet.
Ganimet de gerekli işte bize.
Tamam ben ne yapıyorum?
Bana ilk önce taş gerekli.
Bana da elmas parçası gerekti.
Demir şey yapacağım. Ağaç. İlk önce normal ağaç yapalım da.
Ne?
Evet. Demir mi yapayım, altın mı yapayım, elmas mı yapayım? Elmas için bayağı ilerlemek gerekli. Elmas mı, demir mi?
Ne? Hangisi kolaysa.
Demir daha kolay. Elmas için demir de gerekli.
Cobblestone. Genelde ilk önce yap bunu. Şunu da yap çünkü iki tane yapacağım. Şimdi demir parçalarını demire çevir. İki demir mi sadece?
Sende gerçekten iki demir mi var?
Sen de?
on dört.
Versene. İki demir. Hepsi tam, tam demir mi?
Evet.
Ver ver ver. İhtiyacım var.
Üç elmasım oldu.
Verdin mi?
Al. Parçalarını al.
Parçam ve demir. Uy, on altı yeter. İki tane yapıyorum çünkü diğerleri geliştireceğim. Bayağı şey açıldı. Ama bana şu şeyle lan sapling. Sonra kömür yapmalıyız. Kömürü de demire çevirmeliyiz. He. Kömür de gerekli bize. Oo, bayağı varmış.
Ben de ne kadar aslında.
Kömür yap. Dıp dıp.
Bir stekten fazla var.
Demir yap. Demir. Ağacımız oldu.
Al al al.
Gerek kalmadı. Hiçbir şey gerek kalmadı. Elmasın var mı? Kaç istek var?
Üç tane var.
He.
Bitti mi benden stick?
Sonra elmas yapmak için ne gerekli?
Bir tanecik zümrüt yapayım. Spikes.
Buna elmas elma varmış. Sen sapling'lere baksana, ben de sana bana elmas verebilir misin? Kemik tozu yapmak için kemik tozu da çıkıyormuş şeyden.
Abi biz buraya ev yaptık.
Ev mi yaptın sen şimdi?
Hmm. Hmm.
Bana bana elmas verebilir misin?
Ne kadar?
Üç, hepsini ver.
Üç tane mi?
Evet, üç tane yeter.
Ne yapacağım?
Ne mi yapacağım? Şey yapacağım.
Kazma yapacaksan öldürürüm.
Elmas şey yapacağım. Elmas şey bende tarifi yok da. Tamam, sende vardır belki. Aa, biz videodaydık. Ha. Teşekkür ederim. Açıldı mı? Evet açıldı. Lapis gerekli. Lapis için lapis için lapis için ne gerekli? Lap Aa, bende lapis de gerekli ama. O zaman şu lapisi de alayım.
Lapis için sapling desem yetermiş ya.
Abi ciddi misin sen?
Elmas için şey gerekli. Zümrüt de var ama zümrüt yapmayacağım. Elmas için kızıltaş. Kızıltaş için altın gerekli. Altın için demir. Tamam. Ha, iki tane. Tamam, ilk önce bize altın gerekli. Altını alayım. Sen de verebilir misin? Bunlardan elmas çıkıyor. Bu arada ne için söyleyeyim mi? Altın şey yapacağım. Bunun tohumu da varmış ama şey daha iyi olur bence. Ağaç daha çok çıkar çünkü.
Altın.
Kaç tane kaldı? Üç.
Ne? Altın mı?
Evet, altın yapmak için. Bir sürü de elmas da gerekecek bize. Neyse, elmastan elmas çıkacak.
Ne kadar elmas lazım?
Bu arada elmastan elmas çıkacak. Bir de ondan elmas şeyler de çıkacak.
Bana hep çıkıyor.
Ağacı büyütmek için kemik tozu kullanıyorum.
Kemik tozu nasıl yapılıyor?
Bende var. Yetmedi.
Nasıl yapılıyor?
Bakayım. Kemik tozu yapılmıyor sanırım. Şey çıkıyor. Kuars da varmış. Kuars en zoru. Aa, benim çok şeyim var. Gravel'ım var. Gravel'lar.
Sana ne kadar altın lazımdı?
Aa, ben buldum bu arada bir sürü şey. Elmas da çıktı.
Ne kadar altın lazımdı?
Elma, altın yazdım işte.
Ne kadar ama?
Fark etmez. Sonra koyacağım zaten isim olmayanları. Bu arada benden de çıkmış olması gerek. yedi. Biri kaldı. Onu da ben yaparım. Onu da ben yaparım. Tamam, yapıyorum. Altından sonra altın yaptım. Altından sonra ne yapmalıyım? Redstone. Redstone'dan sonra lapis. Lapis bir tane. Lapisim var mı bir tane? Bir tane ver. Bir sürü verdin ama neyse sandığa koy. Lapis. Sıradaki elmas. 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 Elmas sıradaki Yasir. Elmas.
Ne kadar?
Sekiz elmas gerekli.
Ne?
Elmas çıkıyor içinden. Ama elmas var işte. İçinin içinde elmas var. Elmasla elmas yapacağız. Ne atıyorsun?
Hiçbir şey.
Elmas verebilir misin? Allah olmuş burada. Elmas verebilir misin?
Kaskım bana ağırlık veriyor arkadaşlar. Neyse. Elmas versen.
Bana çakıl getirirsen olur.
Anlaştık.
Ya da getirme.
Elmasın var mı?
<laughs>
Sen altın mı yaptın? Ben yapmadım. Çakıl vereceğim sana. Çakıllar benden olsun. Bu arada bu çakılları da hızlı kırıyor. Çok iyi şu an şeyler sence? Bir sürü çakılımız oldu. Bu modu sevdin mi?
Çok.
Ben de çok sevdim. Bölüm arası da yaparız.
Ya ne yapıyorsun?
yirmi üç tane var ben burada. Sana vereceğim hepsini. otuz tane yapayım. otuzunu sana veriyorum hepsini. Al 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 al. Yasir hepsini al.
Oo! Allah'ım listeye geçti lan.
Elmas yap. Elmas gerekli bana. Elmasla da elmas yapacağız.
Ben şimdi elmas yapabilirim işte. Tamam al yap şu elmas tanesini. Dokuz tane.
on sekiz oldu, bende de vardı.
Al iki tane.
Dı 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 dı. Ne? İki tane yapabildim anca. Kaç tane kaldı? Üç tane kaldı. Neyse ben ilk önce su ağacı büyütelim mi? İlk önce bir su ağacı büyütmek için şey yapalım. Toprağın var mı? Toprağın. Ha, teşekkürler. Toprağa da ihtiyacım vardı. Bununla daha çok şey elde edebiliriz.
Şunları da al. Arkana bak.
İhtiyacım olan şeyleri kemik tozu inşallah çıkar.
Al al.
Ha tamam. Kemik tozu inşallah çıkar.
Oy! Kırdım yanlışlıkla.
Neye?
Fidanı.
Neyse tekrar koyarım.
Benim maksimum şansım.
Tekrar koyabilir misin? Kemik tozu da çıkıyor bundan. Çok iyi olan şey o.
Cici kuş.
Neden diş gösterdin?
İşte.
Ay şeyden de çıkıyormuş. Altı tane kemik tozum var. Çok iyi.
Ben bakır ev yapacağım. O kadar bakır çıktı ki. Yani ne kadar çıktı o kadar dedim de on üç tane.
Lan çıkmıyor. Lan yetmedi.
Ne yetmedi? Sen ne çıkarmaya çalışıyorsun?
Şuraya koyayım.
Ha?
Şeyi açmaya çalışıyorum. Neyse ben biraz daha toprak ilk önce elde edeyim.
Gel al.
Sende var mı?
Beş tane.
Neyse.
Şunları da al.
Bunları da dönüştüreyim. Kum da olur bu arada.
Sana elmas parçası attım.
Elmas çıktı. İyi.
Ben, ben sana on iki tane attım zaten.
Nerede?
Attım envanterinde.
on yedi tane oldu. Şimdi bunları alıyoruz. Kemik tozu bende de çıkmış.
Of. Bir tane yaptım. Bir tane olmaya da bir tane kaldı.
Ben ev yapmak istiyorum. Ama sıkıldım artık, ev yapmak istiyorum.
Evin içindeyiz zaten. Düşünebilirsin.
Bu nasıl bir düşünce?
<laughs> Belki olur dedim.
Dur ben buraları açayım azıcık.
Bana toprak çıktı. Toprağı da yaptım. Emerald da çıktı. Benim bu arada bayağı odunum oldu. Bayağı bayağı. Aa, toprağım da var.
Ne kadar odun oldu söyle.
Bir sürü.
Ne kadar?
Fidanım oldu daha doğrusu. kırk dokuz fidanım var.
Çıkıyor mu?
on beş saniyede yapabiliyorum. Evet. Topraktan çıkıyor.
Toprağı kırınca mı?
Toprağı şeye koyunca. Hani şey vardı ya. Şeylerden veren. Şunlardan veren.
Ha.
Toprağa koyarsan. Ben açım bu arada. Çok az kaldı bu arada.
Biz ne yiyeceğiz ha?
Yemek bulacağız. Para, bu arada para makinesi gerekli bize. Para makinesi işimize yarayabilir. <gasps> Ah, neden olmuyor diyorum ben de.
Abi toprak çıktı.
Olması gerek. Şurayı kırayım.
Ne yaptın?
Onun yerine ortaya koyacağım. Ben şunları değiştireceğim. Yerlerini. Toprak ortada dursun da daha mantıklı. Sence? Ortada durursa toprak daha mantıklı değil mi? Toprakları da koy. Ortada sadece bir tane yeter. Şimdi o sırada şeye koyalım. Yanına koyacağım. Koydum.
Bana bir toprak.
Şimdi ben şunu şöyle.
Bir toprak ver.
Bir toprak mı? Beş tane var. Al.
Bir ver.
Beş yeter. <laughs> Ya olmuyor. Burası tam orta mı bu arada? Tam orta neresi?
Üç tane fidanım var.
Cidden mi?
Bakma elime öyle.
Tamam.
Al.
Ne vardı? Bayağı oldu. Fidanım oldu. Elmas parçası verebilir misin?
Oo,
Lütfen.
bir tane vardı.
Ya. Neyse biraz daha bulurum ben.
Ben ev yapacağım ya. Sıkıldım.
Tamam. Ben biraz en şey elmas top yirmi bir dakika olmuş. O zaman arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşürüz.